Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu pembe renkli yazmama çok yakışacağını düşündüğüm sıralı bir model yapacağım inşallah. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bol bol sipariş alırsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Zürafasını hazırladığım yazmama ipimi sabitledim. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum zürafanın içerisine. İki tane pırpır yapalım. Şu boyutlar yeterli. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Diğer yanına bir zürafa daha yapıyorum. Geri dönüyorum yaptığım zürafaya. Sol taraftaki pırpıra geçiş yapıp buraya şöyle bir kanat oluşturdum. Buraya iki tane geçiş noktasına pırpır yapalım. Yine sağ taraftaki yuvama geçiş yapıyorum. Şu şekilde buraya bir tane pırpır oluşturdum. Yine aynı yuvanın içerisine bir tane daha pırpır yapalım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Arası için üç tane boş zürafa yapalım. Şu şekilde. Dördüncü zürafamı bir miktar büyük yaptım. Geri dönüyorum buraya. üç tane pırpır yapalım.
Şu şekilde. Yine şurada olduğu gibi ara yolu için üç tane boş zürafa yapalım. Dördüncü zürafamı yapıp içerisine geri dönüyorum. Yine buraya iki tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Son zürafama geri dönüyorum. Sağdaki son pırpıra geçiş yapıp burada ipimi birleştirdim. Birleşme noktasına iki tane pırpır yapıyorum. Yine sağ taraftaki zürafaya geri dönüyorum. Şu şekilde buraya da bir tane pırpır yapalım. üç tane boş zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamı yapıp içerisine geri dönüyorum. Yine burada olduğu gibi üç tane pırpır yapalım. Modelimin bu aşaması böyle ilerleyecek arkadaşlar. Dilerseniz ben biraz yapayım. Yaptıktan sonra modelimizin diğer bölümünü birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Aralarda yaptığımız üç pırpıra modelimizi oluşturacağız. Bunun için pembe ipimi aldım. İlk pırpıra ipimi sabitliyorum. Bir tane küçük pırpır yapalım buraya.
Başlama ipimi kesmek istiyorum. Pırpırın tepesine geri çıkıyorum. Aynı yuvaya geri dönüp buraya bir tane sinek kanadı oluşturdum şu şekilde. Yanındaki pırpıra geçiş yapıp buraya bir tane zürafa yapalım. Şöyle. Diğer pırpıra da geçiş yapıyorum. Buraya da bir tane zürafa oluşturdum. Geri dönüyorum son zürafamın üzerine. Yine yanındakine geri dönüyorum. Şu şekilde. Buraya bir tane daha sinek kanadı yapalım. Şu şekilde. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya iki tane sinek kanadı yapalım. Şu şekilde arkadaşlar. Yanında kalan zürafaya geçiş yapıyorum. Geçiş noktasına bir tane daha sinek kanadı yapalım.
Şu şekilde. Yine son yeşille yaptığım son pırpıra geçiş yapıyorum. Buraya da bir tane daha sinek kanadı yapalım. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Diğerlerini de tamamlayayım. Hem modelimin son haliyle hem de fiyat bilgisiyle hemen geri geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bir de arka tarafından bakalım sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Bu modelimi de yine çok severek ve beğenerek yaptım arkadaşlar. Yazmayla olan uyumu da muhteşem oldu. Sıralı çıtı pıtı bir model oldu bugünkü modelim arkadaşlar. Umarım modelimi ve anlatımı beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu da aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bu güzel sıralı modelime bir fiyat verecek olursam sekiz yüz ila sekiz yüz elli T L'ye yapabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bu söylediğim fiyat sadece fikir amaçlı. Siz işçiliğinize göre, çevrenize göre, modelinizin sıklık derecesine göre fiyatlandırma yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.